Ertunç Öner, Türk televizyonlarının en çok aranan yeni nesil spor spikerlerinden birisi. Ankara'da yerel bir radyo istasyonunda iki yıl haber spikerliği ve programcılık yaptıktan sonra Lig T V günleri başlamış başarılı spiker için. Şimdilerde kariyerine D Smart platformunda devam eden Öner, küçük yaşlardan beri hayatının denizlerde geçtiğini söylüyor.
Küçüklüğümden beri e, hayatım denizlerde geçti. Kuşadası'nda geçti çocukluğum. Yani hala yazları ailem orada yaşadığı için Kuşadası'ndayız. E, dolayısıyla denizle iç içeydim. E, bir beş yıllık ara verdim Ankara'da okul dolayısıyla. Onun dışında İstanbul'da yine denize yakınız.
Coğrafi olarak çok önemli bir konumda olduğumuzu söyleyen Ertunç Öner'e göre Türkiye denizleri yeteri kadar kullanamıyor.
Türkiye denizlerini iyi kullanamıyor. Neden kullanamıyor? Ee, yani turizm anlamında evet belki çok fazla turist ülkeye giriş yapıyor. Ee, ama yine de yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu ülkenin coğrafyası e, gerçekten dünya üzerinde e, kolay kolay bulunmayan bir coğrafya. Biz bunu iyi değerlendiremiyoruz. Mesela şöyle örnekleyeyim. En net. E, Yunanistan'ın da denizi var. Bizim de denizimiz var. E, İkisi de aynı deniz. İkisi de Ege Denizi. E, Ama Yunanistan daha fazla e, avantaj sağlıyor kendine. Ben mesela bakıyorum bu yaz e, Yunan adalarına gittim. E, orada teknede, tekne gezilerinde şurada burada turistlerle sohbet ettik. Hep Amerikalı turist görüyorum mesela. Yunanistan'da çok var e, Amerikalı turist ama Türkiye'de çok karşıma çıkmıyor sahillerimizde. Tamam, e, İngilizdi, Hollandalıydı, Almandı. İşte Marmaris'te, e, orada burada Antalya'da Ruslar falan görebiliyorsunuz. Ama e, işte bu biraz daha biraz da bir sonraki seviyeye geçemediğimizi gösteriyor. E, yani niye Yunanistan kendi adalarını, e, denizini daha iyi kullanıyor, turizm açısından daha avantajlı kullanıyor da biz aynı denizi kullanamıyoruz? Fark var mı? Yok. Onların denizi ne kadar değerliyse bizimkisi de aynısı zaten.
Deniz ulaşımında iyi bir noktada olduğumuzun altını çizen Öner, daha iyisini yapabilecek potansiyelimiz olduğunun da vurgusunu yapıyor.
Deniz taşımacılığı her geçen yıl benim gözlemlediğim biraz daha ileriye gidiyor. Sefer sayıları artıyor. Ee, çok daha farklı noktalara ulaşım imkanı söz konusu. Ee, ha daha iyisi olamaz mı? Tabii ki bunun sınırı yok, ucu bucağı yok ama e, sanırım son yıllarda e, bu konuda ilerleme var. Yani deniz taşımacılığını insanlar daha fazla kullanıyor e, ve noktalar da artıyor bu anlamda. İşte yeni gemiler getiriliyor, yeni feribotlar e, faaliyete geçiyor. E, tahmin ediyorum biraz daha iyi o açıdan bakıldığında.
Amerika'daki ilk alışveriş merkezinin de Galleria olduğunu söyleyen başarılı spiker, çocukluğunda buz pateni kaymak için Galleria Ataköy'e geldiğini söylüyor.
Galleria deyince aklıma çocukluğum geliyor. Yani Galleria, e, herkesin mutlaka bir hikayesi vardır. E, sonuçta Türkiye'nin yanılmıyorsam ilk alışveriş merkezi. E, çocukluğumuzda her İstanbul'a geldiğimizde Galleria'ya gider. Orada yani şöyle bir iki tur atmak bile e, insanı büyülerdi. Büyüleyici bir ortamı vardı. İşte o buz pateni pisti örneğin. E, gerçekten insanın hani hafızasına kazınan e, bu alışveriş merkezinin, galeriyanın e, insanın hafızasına kazınmasını sağlayan e, unsurlardan biridir. Son yıllarda galeriyanın bende anlamı e, biraz daha arttı. E, benim e, çok yakın arkadaşlarım, nişanlım Amerika'da Houston'da yaşadığı için e, orada da en eski alışveriş merkezinin adı Galleria. Hatta yanılmıyorum zannediyorum. E, bizdeki galeriyanın yapılış e, planlaması, e, yapım aşaması Houston'daki galeriyadan geliyor. Zannediyorum Turgut Özal döneminde e, o zaman rahatsızlığı nedeniyle Houston'a gidip gelirken e, eski Cumhurbaşkanımız galeriyayı görmüş, e, beğenmiş. E, bunun aynısından biz de bir tane yapalım demiş ve bizim de galeriyamız, galeriyamız olmuş. O nedenle e, bende anlamı yeri çok büyüktür. Oradaki galeriyayı da çok severim aynı zamanda.
Peki mesleği gereği birçok farklı otelde konaklayan başarılı spiker bir otelde en çok neye dikkat ediyor?
Otel konusunda biraz e, yani hassas olduğumu söyleyebilirim. Hayatımın önemli bir bölümü otellerde geçti. Yayıncı kuruluşta çalışırken Anadolu'yu gezdik her hafta sonu. Anadolu'nun bir şehrindeydik ve farklı farklı şehirlerde birçok otelde konaklama imkanım oldu. İstanbul'da tabii çok fazla <clears throat> dolayısıyla burada yaşadığım için konaklama fırsatım olmasa da burada da Çok güzel, çok lüks, e, konforlu oteller olduğunu biliyorum. E, o nedenle zaten misafirlerimiz de geliyor zaman zaman. Örneğin en son e, İstanbul'a yurt dışından, e, Amerika'dan gelen misafirlerimize e, havaalanına yakın bir yerde kalmak istediler. E, önerdiğim otellerin başında e, Ataş, Ataköy Sheraton geliyordu. iki üç otelden biri Ataköy Sheraton'dı. Çünkü havaalanı bölgesinde o e, konforda, o seviyede çok fazla otel bulmak e, mümkün değil bildiğim kadarıyla. E, o nedenle zaten onlar da orayı tercih ettiler ve çok memnun kaldılar. E, yani oteller gelişiyor ülkemizde. Zaten yurt dışında da otellerde kaldığımızda çok rahat kıyaslama yapabiliyoruz. E, her geçen gün biraz daha gelişiyor.